Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Şimdi Allah nasip ederse Sevr Dağı'na çıkacağız. Sevr Dağı bu arkamda görmüş olduğunuz büyük, yüksek bir dağ. Bu dağda biliyorsunuz ki Peygamberimiz hicretinde Hz. Ebu Bekir Sıddık ile bu mağarada saklandı. Hatta hatırlamak açısından söylüyorum, güvercin ve örümcek yuva yapmıştı. Düşmanlar gelip görememişlerdi onları. Şimdi Allah nasip ederse eşimle birlikte Sevr Dağı'na çıkacağız ve Sevr mağarasını görüntülemeye çalışacağız. Fakat çok sıcak burası. Çok sıcak olmasından dolayı biz bu çıkma işini ikindiden sonraya bıraktık. Sıcağın geçmesi için. Vardığımızda karanlık olacak muhtemelen. Çünkü dağ Hira Dağı'ndan 3 kat daha yüksek olduğu söyleniliyor. Bayağı bir zahmetli bir yolculuk olacak. Hadi beraber çıkıp bir görelim. Bakalım neler çekebileceğiz yukarıda. Hep beraber görelim.
سمونا كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء.
Evet. Şu anda tırmanış devam ediyor. Gerçekten çok dik, sarp bir arazi. Mübarek çıkmış. Ama biz gerçekten daha yarısına bile varamadık. İnşallah yukarıya varırız. Gerçekten çok dik bir rampa. Şu anda yavaş yavaş Mekke gözükmeye başladı. Onun için bir video çekmek istedim. Şöyle. Sevr Dağı'na ulaştık. Kanter içerisinde kaldık. En son zirvede Allah güç kuvvet versin. Zirvede bir çaycı bulduk. Ufak bir çay dükkanı var. Şöyle göstermem gerekirse. Hamdolsun birer çayını istedik. Sağ olsun o da verdi. Şimdi işte eşimle inşallah <laughs> birer bardak <laughs> çay içeceğiz. Şöyle karşıdan alayım. Bir baraka var yukarıda. Baraka altına oturmuş vaziyetteyiz şu an. İnşallah zirveye artık 1-2 dakika kaldı. İnşallah vardık olduk. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Şu anda Sevr mağarasının tam zirvesindeyiz. Allah biiznillah Sevr mağarasına şu anda ulaşmış vaziyetteyiz.
Biz buraya yaklaşık 2 saatte anca çıkabildik. Şu anda görüyoruz, görünüyor mu bilmiyorum. Havası karanlık olması sebebiyle belki görünmeyebilir. Adeta tabiri caizse ter içinde kaldık. O kadar yüksek bir dağ ki anlatamam. Dinlene dinlene ama çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Biiznillah Allah nasip ediyor mu? Ediyor. Onun için gelmek isteyenler gelebilir. Bu kadar çok çıkması zor değil. Yavaş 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 dinlenerek çıkabiliyorsun. Keçi yol denilen, tabiri caizse keçi yol denilen bir yoldan devam edip geliyorsunuz buraya kadar. Ama çıkılıyor. Şu anda tam zirvedeyiz. Yatsı ezanı okunmak üzere. Burada yaklaşık saat 5 gibi çıktık. 7, 7:10 şu anda saat burada. 2 saat 10 dakika gibi bir sürede çıkmış bulunmaktayız buraya. Biiznillah şu anda Sevr mağarasının içerisindeyiz. Hanımımla beraber inşallah Allah cennetinde de bizi beraber kılsın. Peygamberimizin saklandığı mağaranın içerisinde inşallah iki rekat namaz kılacağız. Şu anda Hazreti Ebu Bekir'le ikisi beraber burada 3 gece kaldılar. Mübarek buralara geldi. Hamdolsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.